Direkt görev yerine mi gidelim?
Valla ben direkt
Direkt
Ya.
overclock, hadi bakayım.
bu on T P pusiler. Bunlar senin tanklar değil mi ya?
Allah ben tank.
Soldan soldan. Soldan soldan. Hıyarlığın, hıyarlığın <laughs> ne yerinde zamanı.
Ah tank. Dur.
Sen hiçbir şey
Yardım etsiniz abi şuna bir.
Önüme niye geçtin ki şimdi? Çekil.
Hayır. Hayır.
bilmiyorsun.
Yaptınız bunu.
Ne oldu sana? Aa.
Ee, Kürt, Kürtler peşimde.
Ben nereden?
Ramazan bir mermilik canım var. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz ata. Ben tanklayacağım sen.
Ramazan vur şunu.
Tank.
Ramazan vur şunu.
Tanklıyorum. Hop palet gitti.
Aldım.
Atan palet gitti. Atan help.
Bir canım var. Bir bir.
Lan vur. Canı bırak vur.
Bom.
Ne bir canım.
<laughs> Sesi duydum. Görmeme gerek yok. <laughs>
<laughs>
Lan paleti bırak vur adamı vur.
Charge'la, charge'la adama.
Ah! Ne var? dört var mı? Yok. Bakayım cruiser.
Yok.
Ha, cruiser var.
İki tane var hem de.
Evet. Bizde ne var? M üç. Stuard.
M beş var bir de.
O, o da bir de M beş var. <laughs> M beş il.
İnci Sözlük beşinci nesil yazar gibi oynadı. <laughs> Ah, ah, çok çok güldüm Allah.
Dur yargı dağıtmaya gidiyorum. Bir saniye. Yargı dağıtacağım. Hop. Yargı. Lan adam ölmüş. T on beşe bak.
Bence bizim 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 M beş ile bak. Bizim M beş ile bak.
M beş il.
Ali Yargı.
Bak oyunun erken aşamaları hep böyle oluyor ya. Oyunu bilmeyenler çok var ya.
Bir Ali'nin kötü oynaması bilgisayarla ilgili
Atladı.
Ali.
olmadığını bir kez daha kanıtladım.
Oğlum ilk defa oynuyorum çoğu oyunu. Sus.
Karşılıklı vuruştuk.
Kanıtladım.
Trade.
Trade falan demeler gerçekten beni benden alıyorsun bazen.
Vurdum. <laughs> M beş ne yapıyor lan? Vurdum. Aa! Atan yanlış bir yere geldim Atan. At Aa!
Hocam.
Ömrüm bu oyunda ömrüm dağlarda geçti ya.
Atan kaçmaya başardım Atan.
Helal.
Atan kaçamadım Atan.
Görüşürüz.
Skyrim'de bile dağa çıkmak daha kolay.
Her yerden vuruluyor lan bizimkiler.
Ben de vuruluyorum. Oyunda en çok sekiz seviye tank var. Şu anda oyunda.
Çünkü en güzel tanklar onlar. altmış iki tane.
on seviye yirmi iki tane tank var sadece.
Oğlum en eğlenceli tanklar sekizinci ve beşinci seviye tanklar aslında da kimse bilmiyor.
Hop. Cruiser.
Şimdi adamların içine rushlıyor muyum ben? Ne yapıyorum?
Yani bizim hafif tankların amacı vurucular için e, adamların yerini tespit etmek. İle, cephelere ilerleyip. Ama bizimkiler bayağı adamların içine içine girdiği için bir sıkıntı var.
Ben hemen tespit edip geliyorum kardeşim.
Sen vurucusun oğlum, tespitçi değilsin sen. Vurucu sensin.
Hemen ben geliyorum. <laughs> Neyse. Pardon. Aile, aile var. Tamam.
Ulan bir de British olacaksın ya.
Britishler herkesten daha çok küfür ediyor, haberin olsun.
Biliyorum. Fok.
Fuck you.
Hocam korkuyorum. Ah, bu adam bayağı vuruyor lan. Habire ileri geri yapıyor, beni deli ediyor.
Biri bana vuruyor.
Geri çekilmen lazım.
Eyvah, görülmüşüm, görülmüşüm.
<laughs> Diye. Sana destek çıkıyorum, hadi vur onu. Ramazan vur artık adamı.
Vurdum yet yapabildiğim kadar. Wait, I'm reloading.
Bak çalıyor.
Aa, Atan solda adam vuruyor beni. Aa.
Ramazan öldüm ben. Sana iyi oyunlar.
Aa, beni de kesecekler. Atan köşeye kısıldım. Rushlıyor bu.
Tamam. Bizim A F K'mız var. Üf.
Nasıl sekiyor ya? Dibindeyim herifin. Nasıl sekebilir ya?
Sana ne?
Namluyu her, namluyu herifin götüne sokmuşum. Nasıl sekebilir ya? Na, namluyu herifin ağzından çıkardım.
Süleyman'ın bloku vardı sana ne?
Nasıl?
Bizde bir tane T yedi var, Allah'ın cezası.
Abi bir kişi aldık, onu da ben aldım ya. Aa, takım berbat.
Lan onu da ben indirdim canım.
Stuard var.
Bir ömür bir ömür sonra indiririz.
M beşi.
M beş <laughs> M beş de var aynen.
Çok emin onları.
Benim anlamadığım niyet iki takımda da üç tane on dört T P var.
O yüzden sana geçmeyi pek zorlamıyorum. Hani biliyorum.
Ya işte ışınlanan faydaları moruk. Hadi bak. Ha, görüldüm. Eyvah.
Ben de görüldüm, sıkıntı etme. Vurdum. Ama çok vuramadım galiba.
Dostlarım işte.
Eyvah. Oğlum çok kalabalıklaşmaya başladılar. Geri çekilmemiz lazım.
Tamam.
Güzel.
Geri çekiliyoruz. Geri çekiliyoruz.
Ben çok çok fark edildim.
Sen, sen hıyarlık yapıyorsun şu an.
Evet, yapıyorum.
Her zaman yaptığı şey.
Ben kaçtım. Hadi, hadi görüşürüz.
Ben de kaçtım ama <gasps> adamların içine kaçmışım. Allah.
Sağa doğru, sağa doğru, sağa gel, sağa gel. Heh.
Dojacağım, dur dojacağım. Allah, paletim. Paletime vurmayın artık.
Hocam ben, ben
Bu, bu, bu Japon oldu lan.
Atan.
güvenli ben güvenli bir şekilde kurtuldum.
Japon.
Aa, I need help.
Gerisini
Japon oldu.
I need help.
yedisi yedisi birden seni vuruyor.
Ben Japon ordusu değil de Japonların eski komutanları var ya.
He.
M beş il geliyor seni vurmaya.
Atan.
Falan çok falan.
Seni vurmaya bir tane M beş il geliyor.
Ben treni siper alacağım.
<laughs>
Onlar var abi.
Geldi.
Yok manyak şeyler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Binli yıllardakinden bahsediyorum.
Manyak.
<laughs>
Ne diyorsun sen ya?
Ramazan bunlar manyak oğlum.
Abi.
Oğlum benim üstüme niye rushlıyorsunuz? Manyak mısınız? Hepsi.
Gulu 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 guluyum bir saniye. Gulu gulu.
<laughs> Hepsi.
Amerikanlar geliyorlar.
Hepsi kili aç.
Tamam lazım.
Seviyeler aynı aynı. Yani bizde iki tane iki varsa onlarda da iki tane iki garanti oluyor. Şimdi açıkçası bayağı ürküyorum ben şu an o kadar.
Ben çıkmayacağım ya. Ben, benim için bu kadar yeterli.
Şu arkamdan leopar belirecek ve bana üç yüz vuracak diye çok korkuyorum.
Oğlum Leopard diye şey ismi mi olur ya? Tank ismi mi olur? Bana onu söyleyin ya.
Eyvah, sana fark ediliyorum.
Bu biliyor bu. Tiger olur da Leopard olur.
Matilda var ileride. Gördün onu.
Ta- evet, ıskaladım bile görüp.
Salak bir şey.
Ne diyorsun?
Mermiler vagondan geçiyor mu moruk?
Hayır tabii ki.
Vurdum. üç yüz yedi.
Abi Japonca bir adam konuşuyor lan arkada.
Leopar nerede? Ha ta uzaklarda, tamam güven.
Patlattık. O ne öyle? yedi yüz vurdu.
Tekledim. Tekledim.
Atan üç yüz hasar yedim.
Kimden? Soru soru o. Öne- en önemli soru.
Evet. Paletine vurdum Matilda'nın.
Al alamadım. Biri otuz beş vurdu.
Jiro.
Su seksen beş öbür tarafta. Arkamızda biri mi var bizim?
Arkanda iki kişi var.
Leopard var.
Leopard'dan kaç. Hatta Stair geliyor şu an sana.
Eyvah! Beni hesap, beni hedef aldı. Kaç.
Ben nasıl level atlattıracağım bu
Leopard'a saplasam. Oh! Atan!
arada?
Hmm. Le- Vur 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 lan.
Adam sıçtı ağzıma. Delinmedi zırhı. Aa, rush.
Kurtardım.
Yavaş.
<laughs> Eyvallah.
Nasıl çıkmamı bekliyor.
Tam ölüme doğru koşuyordum.
Bir daha kurtardım.
<laughs> Eyvallah.
Dur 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 dur. Önünden çekileyim. Heh.
Aa, aa. Beni bir daha kurtar.
<gasps> Herifin zırhı delinmedi.
Ben vurdum. Mü, mü- şey vurdum. Cephaneliğini vurdum. Aa! Hadi abi aldınız orayı.
Iskaladım. Neyse bizim Stair döndürdü.
Yerdeyim ya.
Rush'la hadi bakayım.
Öf.
Cici. Son adam.
Hı?
Rushlıyor adam üstüne.
Stair avlayacak onu.
Aha. Çıkıyorum lan.
Bom.
Nereye gittim?
Boom. Evet. Güzel güzel maçtı.
Hayır, ben düşmanlara hiç bulaşmak istemiyorum. Ya. Hiç istemiyorum ya.
Bir de simit çiziyor.
Öyle mi?
Ben yemin ederim öyle ha.
Hasarlara baksana be.
Yükseltme oldu galiba ya. Hah aynen. Tamam. Her şey yüksek şu anda.
Hasarlara bak hasarlara.
Var var.
Ya vurmuşsun tamam. Ee, arkadaşlar vid- video bu kadardı.
<laughs>
Ee, keyfinize bağlı.
Video bu kadar.
Keyfinize bağlı. Abone olursanız sevinirim ha.
Evet, bu oyunda
Video bu kadardı.
evet,
<laughs>
bu oyunda kutu açılımı var. Karakter geliyor böyle.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.